Nuri'cim, biz şimdi temel kazıyoruz. Ama niye bu temeli dozerle kazmak yerine kazmayla kazıyoruz, ben onu tam anlayamadım.
Hulusi'cim, hani sen dün Fiko'yla şakalaşırken dozeri bozmuştun ya. O yüzden patron bize kazmayla çalışma cezası verdi.
<laughs> Ama nasıl korkuttum Fiko'yu dozerle, değil mi ha?
Evet Hulusi, evet. Gerçekten çok şakacısın. Senin şakacılığın yüzünden bu hallere düştük. Hadi konuşma da kaz şu çukuru.
Şimdi biz böyle sürekli kazsak, böyle kaza kaza dünyanın öbür ucundan çıkabilir miyiz? Mesela Avustralya'dan çıkabilir miyiz?
Saçmalama Hulusi. Dünyanın altında, yani yer kabuğunun altında çok sıcak bir magma tabakası vardır. Sen o kadar kazsan bile daha merkeze varmadan erimiş muma dönersin. <laughs>
Dünyanın bir kabuğu var. Kabuğunun altında çok sıcak bir tabaka var. Kumpir gibi değil mi? Haybin karışık kumpir.
Oo çocuklar, bakıyorum da 5 saattir daha bir metre kazabilmişsiniz. <laughs>
Fiko, dalga geçme bak.
Esas sen dalga geçme Hulusi'cim. Hadi bakayım hadi, oyalanma da kaz. <laughs>
Haybin kazma. İşte şimdi çok kızdım. Aa! <laughs> Yaşasın! Su buldum! Su buldum! Yaşasın!
Eyvah, ne yaptın Hulusi? Su borusunu patlattın.
Aa bak, tamam oldu işte. Ayağımı bastım durdu.
Öf Hulusi, öf! Dur dur, Bay Gölge arıyor.
Merhaba çocuklar. Vakit kaybetmeden konuya giriyorum. Casuslarımız Büyük Orman'ın 20 kilometre batısında dev bir çukur açıldığını haber verdiler.
Dev bir çukur mu? İyi ama Çıbanbaşı neden dev bir çukur açıyor?
Bilemiyorum. Bildiğim tek şey eğer böyle kazmaya devam ederse
Eğer böyle kazmaya devam ederse magma tabakasına ulaşır.
ve magma tabakasına ulaşırsa
Magma tabakasına ulaşırsa korkunç bir volkanik patlamaya sebep olabilir.
Magma tabakasına ulaşmadan çıbanbaşını durdurun. İyi şanslar.
Hadi Hulusi, hemen gidelim.
Nuri, çekilirsem su borusu patlayacak. Zaten zor duruyorum. Nuri, iyice şiddetlendi bu.
Hay aksi, ne yapacağız şimdi?
Aa, buldum. Fiko! Fiko! Koş koş koş! Define buldum, define!
Ne? Define mi? Hani nerede?
Oradan göremezsin.
Tam benim durduğum yerden bakınca görünüyor. Gel gel.
Hı?
Hani nerede define? Orada orada. İyice bak görürsün. <laughs>
La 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 la. Aa, aa. Sular kesildi. Çok ilginç.
Merhaba profesör amca, ne yapıyorsunuz?
Merhaba çocuklar. Hulusi tut şunu. Tuğba. Tuğba kızım, yeni buluşumuz hazır mı?
Hazır babacığım. Merhaba çocuklar.
Merhaba Tuğba.
Aa, demek artık çiçekleri Hulusi suluyor.
Yok, aslında ben sulamıyorum. Şimdi bir kaza oldu. Biz Nuri ile çukur kazıyorduk. Sonra Fiko geldi. Fiko geldikten sonra ben biraz sinirlendim. Sinirlenince kazmayı ve... Aa! Aa!
<laughs>
Tuğba, hani nerede yeni icadımız kızım?
Aa, az kalsın unutuyordum. İşte babacığım, burada.
Evet, ilginç ama bu bir şişe mantarı profesör amca.
Bu mantara sadece 3 damla su damlatacaksınız ve 3 saniye içinde çıbanbaşının açtığı çukura fırlatacaksınız.
Ben çok merak ettim. Hemen deneyeceğim.
Şimdi değil, zamanı gelince 3 damla su damlatacaksınız ve 3 saniye içinde fırlatacaksınız.
Merak etmeyin profesör amca. Bu mantarı cebime koyuyorum ve onu her türlü tehlikeden koruyorum. Özellikle Hulusi'den. <laughs>
<laughs> Kazın, daha hızlı kazın. Daha binlerce kilometre kazmamız gerek. <laughs>
Sayın Yüce Müce Çıbanbaşı, bir şey sorabilir miyim acaba?
Bak keyifli günümdeyim, o yüzden izin veriyorum. Sor bakalım, hadi sor bakalım yine ne yumurtlayacaksın ha?
Sayın Çıbanbaşı, biz şimdi bu çukuru tam olarak niçin kazıyoruz?
Niçin mi? Niçin mi? Biz bu çukuru dünyanın öteki ucuna çıkmak için kazıyoruz. Buradan kazarak Japonya'ya çıkacağız. Evet, hesaplarıma göre Japonya'ya çıkacağız. Japonya'ya!
Peki Japonya'ya çıkınca ne yapacağız Sayın Yüce Müce, Sayın Mayın Çıbanbaşı?
Ne mi yapacağız? Ne mi yapacağız? Yahu 40 kere anlattım ya teneke kafa. Bak şimdi buradan bir delik açıyoruz. Tünel kazarak Japonya'dan çıkacağız. Böyle olunca ne olacak?
Dünyanın iki ucu delik olmuş olacak.
Aferin. Aferin 2 numara. Sen daha zekisin galiba. Ha! Peki söyle bakalım, dünyanın iki ucu delik olunca ne olacak?
Buldum. Dünyanın iki ucu delik olunca içeri hava girecek. Havalı bir dünyamız olacak ha?
Dünyanın iki ucu delik olunca içeri hava girecek ve cereyan yapacak. Böylece ne olacak? Cereyanda kalan insanlar üşütüp hasta olacaklar. Böylece hepsi üşütüp yatağa düşecekler ve dünyayı ele geçirebileceğiz.
Bay Gölge'nin tarifine göre büyük çukur şu yönde 10 kilometre uzaklıkta. Yakınlaşmış olmalıyız.
<laughs> Aman dikkat edelim de çukur ararken çukura düşmeyelim bari. <laughs>
Aman ne komik. <laughs> Hey hey hey, gördünüz mü? Bunlar Çıbanbaşı'nın adamları. Bence kılık değiştirelim hemen.
Şşt, 11 numara. Baksana bir araç yaklaşıyor, git kontrol et. Bana ne ya, sen git kontrol et 10 numara. Öf tamam ya, peki ne soracağım? Ne bileyim işte, sor bir şeyler. Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Falan filan ya. Anlaşıldı 11 numara. Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Falan filan. Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Falan filan. Hey şşt, dur bakalım. Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Falan filan.
Yavrum, ayol tanımadın mı? Ben Çıbanbaşı'nın halasıyım. Bunlar da Çıbanbaşı'nın kuzenleri Fitnebaşı ve Fücurbaşı yavrum. Çıbanbaşı'na dolmalar, börekler getirdik. Hadi açın bakayım yolu evladım. Puha, niha, kuha.
Kimmiş? Bu Çıbanbaşı'nın halası. Bunlar da Çıbanbaşı'nın kuzenleri Fitnebaşı'yla Fücurbaşı. Çıbanbaşı'na dolma ve börek getirmişler. Ha tamam o zaman aç yolu geçsinler. Anlaşıldı 11 numara. Buyurun teyzeciğim, saygılar, sevgiler.
Sağ ol evladım.
Demek Çıbanbaşı'nın halası varmış ha? Bak iyi oldu tanıdığın ha. Sen tanımasan ben hiç tanımazdım valla. Ama ben tanımıyorum ki zaten. Tanımıyor musun? Ben de sen tanıyorsun sanmıştım. Eyvah! Acar kafadarlar!
Acar kafadarlar.
<laughs> Az kalsın basacaktım kahkahayı. Çıbanbaşı'nın havası ha. Çok komiksin Hulusi.
<laughs> Çok komik hakikaten. Ben de gülmemek için kendimi zor tuttum. Hulusi halacığım. <laughs>
Öf, dalga geçip durmayın. Ya zaten piştim sıcaktan. Çok susadım.
<laughs> Bak bak, su dediğin de aklıma geldi. Profesörün verdiği mantarın işe yaraması için suya ihtiyacımız olacak. Yanımıza su aldık değil mi?
Hiç merak etme Nuri'cim, bana tedbirli Hulusi derler. Bol bol suyumuz var.
Bakın, bakın işte Çıbanbaşı'nın dev çukuru.
Evet. Şimdi yine kılık değiştirme zamanı.
Öf, yine mi hala olacağım?
Sayın Mayın Yüce Çıbanbaşı, hesaplarımıza göre magma tabakasına çok yaklaştık. Eğer biraz daha kazarsak hepimiz diş macunu gibi eriyebiliriz. Evet Sayın Mayın Çıbanbaşı, bu çok tehlikeli. Hemen kazmayı durduralım.
Kes! Ukalalık yapmayın bozuk pil kafalılar. Ben her şeyi hesapladım. Magma tabakasının etrafından dolaşıp Japonya'ya varacağız. Çabuk kazmaya devam edin.
Emredersiniz Sayın Mayın kuş beyinli Çıbanbaşı.
Siz de kimsiniz? Nereden çıktınız?
Aa, 40 yıllık çiyanbaşı halanı tanımadın mı evladım?
Çıyanbaşı halam mı?
Evet, bak bunlar da kuzenlerim Fitnebaşı'yla Fücurbaşı. Ben ne talihsiz kadınmışım ya, 40 yıllık yeğenim beni tanımıyor, tanımıyor. Yetişin dostlar, aman.
Hey, ya dur halacığım, evet tanıdım tabii, tanımaz mıyım? Şey yani gözüm bir yerden ısırıyor ama.
Ah yavrum, halasının bir tanesi. Gel sarılayım hele, gel.
Yüce Müce Çıbanbaşı, halanız sahte Sayın Çıbanbaşı. Şey yani o halanız değil aslında.
Ne? Halam sahte mi? Peki kim bunlar?
Tabii ki acar kafadarlar.
Tabii ki acar kafadarlar.
Acar kafadarlar.
Oyun bitti Çıbanbaşı. Hemen teslim ol.
<laughs> Beni şişe mantarıyla korkutacağını sanıyor. Çabuk herkes çukura. Japonya'ya gidiyoruz. <laughs>
Hulusi, çabuk su.
Su mu? Ne suyu?
Hulusi'cim, profesör amca ne demişti? Mantarın çalışması için birkaç damla su damlatmamız gerekiyor.
Aa, tamam tamam, hemen geliyor. Ha, ya ben suyu bitirmişim. Mataram boş.
Ne? Olamaz.
Merak etmeyin çocuklar. Ben her ihtimale karşı bir matara daha almıştım. İşte bakın.
Harikasın Tuğba.
Çabuk Nuri, şimdi fırlat.
Başardık çocuklar. <laughs>
Peki Çıbanbaşı ve adamları ne olacak?
Merak etme Tuğba'cığım. Nasıl olsa onlar bir delikten çıkarlar. <laughs>
<laughs>